Merhaba, bu derinlemesine incelememize hoş geldin. Bugün önümüzde oldukça kapsamlı bir kaynak var. 2025 Türkiye Uzaktan Çalışma Ekosistemi başlıklı bir piyasa analizi.
Evet.
Bu rapor esasen Türkiye'de yaşayıp dünyaya açılmak, yani evden çalışarak bir kariyer inşa etmek isteyenler için adeta bir yol haritası.
Kesinlikle bir yol haritası. Bugünkü görevimiz de bu haritanın en işlek caddelerini, en kestirme yollarını ve en önemlisi kaçınman gereken o tehlikeli ara sokaklarını senin için aydınlatmak.
Güzel. Analizin en başında çok net bir tespit var. İnsanları uzaktan çalışmaya iten iki temel motivasyon var. Birincisi çok bariz, döviz kazanmak, değil mi?
Aynen öyle. Döviz kazanıp yerel para birimindeki dalgalanmalardan etkilenmemek. İkincisi de benim şahsen çok iyi anladığım bir şey. Büyük şehirlerin o bitmek bilmeyen trafiğinden, yüksek kiralarından, o genel karmaşasından kaçıp coğrafi özgürlüğe kavuşma hayali.
Hı hı.
Ama işte tam bu noktada bu yeni dünya ne kadar büyük fırsatlar sunuyorsa, bir o kadar da evde sabun paketleyerek ayda 20.000 TL kazanın gibi tuzaklarla dolu.
Evet.
Peki bu ekosistemde nasıl güvenle ilerlersin?
Hadi bu işin iç yüzüne bir bakalım. İlk ve en temel soruyla başlayalım. Hangi işler?
Rapor bu konuda çok net bir ayrım yapıyor ve en tepede, yani en yüksek gelir potansiyelinin olduğu yerde bilgi yoğun ve teknik profesyoneller var. Yani yazılımcılar, veri analistleri, siber güvenlik uzmanları. Burası adeta bir altın madeni gibi görünüyor.
Kesinlikle. Kaynakta özellikle React, Node.js ve Python gibi teknolojilere hakim full stack geliştiricilerin resmen kapışıldığından bahsediliyor. Hatta yapay zeka ve makine öğrenimi uzmanları için.
Evet, orada ciddi bir patlama var aynen. Sınır ötesi işe alımlarda ciddi bir patlama yaşanıyormuş. Ama beni en çok şaşırtan detay şu oldu. Domino's Pizza ve Turkish Technologies gibi dev firmalar bile artık veri analistlerini tamamen uzaktan arıyor. Bu, olayın ne kadar normalleştiğini gösteriyor bence. Buradaki temel dinamik aslında çok basit. Bu roller değer üretmek için fiziksel bir mekana ihtiyaç duymuyor.
Tek ihtiyaçları bir bilgisayar.
Bir bilgisayar ve internet. Bu da Türkiye'deki bir profesyonelin, diyelim ki Muğla'daki evinin salonundan Silikon Vadisi maaş skalasında gelir elde etmesini teorik olarak mümkün kılıyor.
Teorik olarak evet.
Yani o en baştaki döviz kazanma motivasyonunun en somut, en elle tutulur karşılığı bu alanda yatıyor.
Peki herkes yazılımcı olmak zorunda mı? Yani teknik bilgisi o kadar derin olmayanlar için bu tren kaçtı mı demek oluyor?
Hiç de değil. Raporun ikinci büyük kategorisi tam da bu soruyu cevaplıyor. Yaratıcı endüstriler.
He, yani tasarımcılar, yazarlar, video editörleri.
Aynen, seslendirme sanatçıları. Burada oyunun kuralı değişiyor. Kimse sana hangi üniversiteden mezunsun diye sormuyor. Tek bir soru var. Portfolyon nerede?
Evet, bu çok kritik bir nokta. Özellikle grafik tasarımcılar için Bionluk gibi yerel platformlardan 99 Designs gibi küresel arenalara kadar geniş bir yelpaze var.
Hı hı.
YouTube ve TikTok'un inanılmaz yükselişiyle video kurgu ve animasyon işleri adeta zirve yapmış durumda. Hatta evinde mini bir stüdyo kurabilenler için seslendirme sanatçılığı bile ciddi bir kapı.
Doğru. Ama içerik yazarlığı tarafında ilginç bir istatistik gözüme çarptı. İçerik bulutu gibi platformlara başvuranların sadece %2'si kabul ediliyormuş. %2. Bu inanılmaz bir rekabet demek. İşte o %2'lik veri bu alandaki acı gerçeği yüzümüze vuruyor. Yani sadece iyi yazıyor ya da iyi çiziyor olmak yetmiyor.
Yetmiyor.
Kendini pazarlayabilme, bir marka oluşturabilme ve o yoğun rekabetin içinde sıyrılabilme becerisi, yeteneğin kendisi kadar, hatta belki daha da önemli hale gelmiş durumda. Portfolyon senin dijital kimliğin, referansların ise pasaportun. Daha geniş bir kitleye hitap eden bir kategori daha var: operasyonel destek ve hizmet sektörü. Sanal asistanlık, müşteri hizmetleri gibi roller. Evet, bu alanda çok büyüyor.
Bu alan özellikle iyi derecede ikinci bir dil bilenler için döviz bazlı gelir fırsatları sunuyor. Amazon ve Conduent gibi devler müşteri hizmetleri operasyonlarının büyük bir kısmını evden çalışan ekiplere devretmiş. El emeği ürün satışı gibi.
Bunlar da düşük sermayeli ama rekabeti de bir o kadar yüksek alanlar.
Kesinlikle, aynen öyle. Bu üç ana kategoriyi anladıktan sonra akla gelen ikinci ve en önemli soru şu. Tamam, bu işler var ama ben bu işleri nerede bulacağım? İşte raporun en pratik bölümüne geldik. Analiz platformları yerel ve küresel olarak ikiye ayırmış. Önce Türkiye odaklı olanlara bakalım mı?
Bakalım.
Raporun mercek altına aldığı ilk yerel platform Bionluk. Türkiye'nin en popüleriymiş. Hizmet listeleme mantığıyla çalışıyor. Yani bir nevi dijital dükkanını açıyorsun.
Ama komisyonu çok yüksek diye biliyorum.
Evet, %20 gibi ciddi bir komisyonu ve platform dışı iletişime kesinlikle izin vermeme gibi çok katı kuralları var.
Evet, bu %20 komisyon özellikle yeni başlayanlar için ciddi bir kesinti demek. Raporda adı geçen bir diğer platform olan Armut ise bambaşka bir model kullanıyor. Orada müşteri ilan açıyor, sen o işi almak için para ödeyerek teklif veriyorsun.
Bu daha riskli gibi geldi bana.
Sence hangisi daha riskli?
Rapordaki detaya bakılırsa kesinlikle Armut. Çünkü bir işe teklif vermek için ödediğin o para işi alamazsan yanıyor.
Geri gelmiyor yani.
Geri gelmiyor. Resmen bir yatırım riski var her teklifte. Üstelik ödemeyi de doğrudan müşteriden aldığın için tahsilat riski, yani paramı alabilir miyim stresi de tamamen sana ait.
Bu tecrübesi olmayan biri için büyük bir kumar olabilir. Bir de bu ikisinden tamamen farklı bir dünya var. O.net ve WMaracı gibi forum tabanlı platformlar.
Evet, oralar daha komünite gibi. Aynen, adeta kendi cumhuriyetini kurmuş dijital pazar yerleri. Burada komisyon yok, her şey ticaret puanı ve yıllar içinde kazandığın itibar üzerine kurulu.
Yani güven inşa etmek gerekiyor.
Güven inşa etmek zaman alıyor. Yani anında sonuç bekleyenler için uygun değil. Ama uzun vadede kendi müşteri çevreni komisyonsuz bir şekilde oluşturabileceğin bir yapı. Yalnız bu platformlarla ilgili çok önemli bir detay var.
Nedir o?
Hepsinde gelir Türk lirası cinsinden.
Bu çok önemli bir nokta. Yani eğer ana motivasyon raporun başında konuştuğumuz gibi döviz kazanmaksa, yerel platformlar iyi bir başlangıç, bir antrenman sahası olabilir.
Ama asıl hedef küresel arena olmalı.
Aynen, asıl hedef küresel arenaya çıkmak olmalı. Rapor tam da bu noktada rotayı küresel platformlara çeviriyor ve ilk durak Upwork.
Dünyanın en büyüğü. Orada da her şey Job Success Score yani CSS denen bir itibar puanı etrafında dönüyor.
Evet, raporun stratejisi çok net. Başlangıçta gerekirse çok düşük ücretli işler alıp 5 yıldızlı yorumlar toplayarak o CSS puanını %90'ın üzerine çıkarmak. O seviyeye geldikten sonra kapılar açılmaya başlıyor. Tabii bir de LinkedIn var. Burası daha çok tam zamanlı, kurumsal uzaktan işler için anahtar platform. Rapor burada benim daha önce hiç aklıma gelmemiş bir hack paylaşıyor.
Şu konum meselesi mi?
Evet, konum meselesi. Genelde iş ararken konum kısmına yaşadığımız şehri yazarız, değil mi? İstanbul, Ankara. Rapor diyor ki oraya remote ya da worldwide yazın. Hatta daha da ileri gidip remote or uzaktan and Turkey or worldwide gibi arama operatörleri kullanmaktan bahsediyor. Bu gerçekten bu kadar basit mi? Algoritmayı böyle kandırabiliyor muyuz?
Kesinlikle yarıyor çünkü global bir işe alımcı, örneğin San Francisco'daki bir İK uzmanı, Türkiye'deki yetenekleri ararken İstanbul yazmak zorunda değil. Remote Software Developer yazıyor.
Doğru.
Eğer senin profilinde ve başlığında bu remote anahtar kelimesi geçiyorsa, sen de o arama havuzuna düşüyorsun. Yani pasifçe iş beklemek yerine aktif olarak kendini o küresel havuza atmış oluyorsun.
Çok mantıklı. Hatta raporda altı çizilen bir başka nokta daha var ki bu daha da önemli. İlanların %80'inin bulunduğu söylenen gizli iş piyasası. Gizli iş piyasası mı? Kulağa biraz komplo teorisi gibi geliyor.
Aslında değil. Bu iş ilanlarının halka açık platformlara düşmeden önce belirli profesyonel topluluklar içinde paylaşıldığı ağları ifade ediyor.
Anladım. Yani kapalı devre gruplar.
Aynen, yazılımcılar için özel Discord kanalları, pazarlamacılar için Slack grupları gibi. Bu topluluklara dahil olmak, o ilanları herkesten önce görme ve içeriden referans alma şansı tanıyor.
Bu, LinkedIn'de yüzlerce kişinin başvurduğu bir ilana başvurmaktan çok daha stratejik bir hamle. Harika. Diyelim ki bu stratejileri uyguladık ve yurt dışından müthiş bir iş bulduk. Şimdi en kritik soru geliyor. Paramızı nasıl alacağız? Hele ki PayPal'ın Türkiye'de olmadığını düşünürsek. Bu eskiden çok büyük bir sorundu. Ama kaynakta belirtildiği gibi artık çözümü var. Bu çözümler Türkiye'deki bir freelancer'ı küresel finans sistemine bağlayan köprüler gibi çalışıyor.
Nedir onlar?
Rapor 3 ana yöntemden bahsediyor. İlki Payoneer. Sana ABD ve Avrupa'da sanal banka hesapları açıyor. Böylece Amerikalı müşterin sana sanki kendi ülkesindeki bir hesaba para yollar gibi gönderim yapabiliyor. Uluslararası SWIFT masraflarıyla uğraşmıyor.
Wise da var. O da özellikle düşük komisyonları ve şeffaf döviz kurları ile biliniyor. Yani ne kadar kesinti olacağını en başından net bir şekilde görüyorsun.
Evet, sürpriz yok. Bir de teknoloji sektöründe giderek popülerleşen bir yöntemden bahsediliyor. Kripto paralar, özellikle USDT gibi dolara endeksli stabil coinler.
Evet, bu yöntemler parayı almanı sağlıyor. Ama bu denklemin sadece bir yarısı. Diğer ve belki de daha önemli yarısı o parayı yasal zemine oturtmak.
Vergiler. Çünkü gelir idaresinin algoritmaları, banka hesaplarına düzenli olarak gelen, özellikle yurt dışı kaynaklı ödemeleri artık çok yakından takip ediyor. Vergiden kaçayım derken çok daha büyük sorunlarla karşılaşmak işten bile değil. Evet, o korkutucu kelime, vergiler. Rapor bu konuda çok net ve aslında şaşırtıcı derecede olumlu bir tablo çiziyor. En pratik yolun bir şahıs şirketi kurmak olduğunu söylüyor. Ama asıl bomba şimdi geliyor. Devletin sunduğu iki tane inanılmaz teşvik var.
Hı. Birincisi genç girişimci istisnası.
Bu gerçekten de oyunun kurallarını değiştiren bir şey.
Kesinlikle. Eğer 18-29 yaş arasındaysan ve bu senin ilk şirketinse, 3 yıl boyunca yıllık gelirinin önemli bir kısmı gelir vergisinden muaf tutuluyor. Bu rakam 2025 için yaklaşık 280 bin 330 bin TL civarında olacakmış.
Çok ciddi bir rakam.
Ama hepsi bu değil. Devlet bunun üstüne bir de bir yıl boyunca senin Bağkur primlerini ödüyor. Bu da tek başına yaklaşık 92 bin TL'lik bir tasarruf demek.
Kağıt üzerinde bu inanılmaz bir avantaj, evet. Ama rapor bu teşviklere başvurma sürecinin pratik zorluklarından bahsediyor mu? Yani genç bir girişimci bu bürokratik süreçlerle boğuşurken bu avantajdan gerçekten kolayca faydalanabiliyor mu yoksa işin o kısmı biraz pembe bir tablo mu?
Açıkçası kaynak işin o bürokratik kısmından çok fırsatın kendisine odaklanmış. Ama satır aralarından anlaşılan şu ki bu süreçleri tek başına yönetmek yerine bu konuda uzman bir mali müşavirle çalışmak en akıllıcası.
Kesinlikle.
İkinci büyük teşvik ise hizmet ihracatı istisnası. Bu daha da inanılmaz. Yurt dışındaki bir müşteriye yazılım, tasarım, danışmanlık gibi bir hizmet veriyorsan, Kazancının %50'si, evet, yarısı, hatta bazı özel durumlarda %80'i gelir vergisinden düşülüyor.
Yarısı yani.
Ayrıca bu hizmetler KDV'den de tamamen muaf. İşte bu iki teşviki bir araya getirdiğinde ortaya şöyle bir mesaj çıkıyor. Devlet aslında Türkiye'de yaşa, dünyaya çalış, kazandığın dövizi ülkeye getir ve ben de seni vergiyle boğmak yerine ödüllendireyim diyor.
Aynen öyle. Bu, vergi kaçırmak yerine vergiyi yasal olarak optimize etmenin ne kadar daha akıllıca olduğunu gösteriyor. Türkiye'yi sadece yaşanacak güzel bir ülke değil, aynı zamanda küresel bir kariyer için stratejik bir vergi üssü haline getiriyor.
Şimdiye kadar hep fırsatlardan, parlak gelecekten bahsettik ama şimdi madalyonun karanlık yüzüne, yani risklere ve dolandırıcılıklara geçiyoruz. Rapor bu alandaki artışa karşı çok ciddi uyarılarda bulunuyor. En yaygın ve en tehlikeli olanıysa o meşhur evde paketleme tuzağı.
Aa, evet. Evde sabun, kalem, maske paketleyerek ayda 20.000 TL kazanın gibi gerçek dışı vaatlerle dolu ilanlar. Bunların arkasında iki temel dolandırıcılık yöntemi yatıyor.
İlki daha basit olanı. Sana işe başlaman için kapora, malzeme parası ya da kargo ücreti gibi bahanelerle küçük bir miktar para istiyorlar. 200-300 lira gibi.
Ve parayı gönderince?
Sen o parayı gönderdiğin an engelleniyorsun ve bir daha asla ulaşamıyorsun. Küçük bir kayıp gibi görünebilir ama bunu binlerce kişiye yaptıklarını düşününce...
Ama ikincisi çok daha tehlikeli. İşe giriş belgelerini tamamlayalım bahanesiyle senden kimliğinin önlü arkalı fotoğrafını, adres bilgilerini, hatta bazen e-devlet şifreni istiyorlar.
Eyvah!
İşte bu bilgilerle senin adına yasa dışı bahis sitelerine üyelikler açıyorlar, başkaları adına banka hesapları kiralıyorlar. Farkında bile olmadan kendini bir suç ağının ortasında bulabilirsin. Benim bir tanıdığımın başına geliyordu az kalsın bu durum.
Gerçekten mi?
Sadece bir kargo ücreti için kimlik fotoğrafını istemişler, son anda şüphelenip vazgeçmiş. Bankasını aradığında adına bir başvuru denemesi olduğunu öğrenmiş. İnanılmaz korkutucu. Raporun bu konudaki kuralı çok basit ve net. Hiçbir meşru işveren sana iş vermek için senden para istemez. Bu kadar. Altın kural bu.
Eğer biri senden para istiyorsa o kişi dolandırıcıdır.
Ve iletişim kanallarına dikkat etmek lazım. Tüm iletişim sadece WhatsApp üzerinden yürüyorsa, ortada kurumsal bir web sitesi, sabit bir telefon numarası yoksa bunlar çok büyük kırmızı bayraklar. Bir de daha eğitimli, profesyonel kitleyi hedef alan daha sofistike bir yöntem var. Sahte mülakatlar.
Yani koskoca bir şirketin adını kullanıp sana Telegram'dan mı iş teklif ediyorlar? Aynen öyle yapıyorlar. LinkedIn'de bilinen büyük bir teknoloji şirketinin adını ve logosunu kopyalıyorlar. Sana Telegram üzerinden ulaşıp profilinizden çok etkilendik diyerek hızlı, tamamen yazılı bir mülakat yapıyorlar.
Yazılı mülakat.
Evet, birkaç basit sorudan sonra da işi teklif ediyorlar. İnsanlar o büyük şirketin adını görünce heyecanlanıp gardını düşürüyor.
Peki sonra ne oluyor? Amaçları ne?
İki şey istiyorlar. Ya size şirket ekipmanlarını göndereceğiz, şu linkteki kendi mağazamızdan şu laptopu satın alın, biz size parasını ilk maaşınızla ödeyeceğiz diyorlar. Tabii ki o mağaza sahte ve para gidiyor.
Anladım. Ya da daha kötüsü maaş işlemleri için diyerek tüm banka ve kimlik bilgilerini istiyorlar. Raporun korunma tavsiyesi de çok basit. Şüphe anında hemen o şirketin resmi web sitesindeki kariyer sayfasına gidin, ilan orada var mı diye bakın. Teyit etmek lazım.
Veya santralini arayıp insan kaynaklarına bağlanın ve böyle bir işe alım olup olmadığını teyit edin. Unutmayın, hiçbir kurumsal firma işe alım sürecini Telegram'dan yürütmez.
Toparlayacak olursak bu analiz bize gösteriyor ki 2025'te Türkiye'den uzaktan çalışmak hem devasa bir ekonomik fırsat sunuyor hem de ciddi bir disiplin, strateji ve farkındalık gerektiriyor. Yani başarın sadece klavyedeki hızına ya da tasarım yeteneğine bağlı değil.
Aynen öyle. Başarı, dijital okuryazarlığına, finansal planlamana ve güvenlik bilincine de bağlı. Raporun sonundaki stratejik yol haritası aslında her şeyi dört kritik adımda özetliyor.
Neymiş onlar?
Uzmanlaş. Her işi yaparımcı olmak yerine talep gören niş bir alanda en iyisi olmaya çalış.
2.
Dilini geliştir. İngilizce artık bir avantaj değil, küresel pazara açılan kapının anahtarı.
Kesinlikle şart.
Yasalara uyum sağla, finansal süreçleri en başından doğru kur, bir mali müşavirle çalış ve o muazzam vergi teşviklerinden sonuna kadar faydalan.
Ve 4. Daima teyakkuzda ol. Bir teklif gerçek olamayacak kadar iyi görünüyorsa
Muhtemelen gerçek değildir. Aynen öyle. Bu kaynaklar bize uzaktan çalışmanın nasıl yapılacağını tüm detaylarıyla anlatıyor. Ama belki de senin üzerinde düşünmen için bırakacağımız son soru şu olmalı. Herkesin ofisten bağımsız çalıştığı, coğrafi sınırların anlamını yitirdiği bir gelecekte, iş yerindeki o aidiyet, takım ruhu, biz olma hissi gibi kavramlar tamamen dijital olarak nasıl yeniden inşa edilecek? Yalnızca birbirine gevşek bağlarla bağlı dijital göçebeler mi olacağız, yoksa bu yeni düzende yepyeni, daha güçlü sanal topluluklar mı kuracağız?